Herkese merhabalar. Fujifilm Antalya Showroom'dan Can ben.
Ümit ben. Herkese merhabalar.
İnatla showroom'dan tek mikrofonla çıktığımız için böyle spiker edasıyla bir bana bir Ümit'e mikrofon uzatacağım.
Sokak röportajı gibi oluyor. Daha samimi görünüyor.
Evet. Kesinlikle. Bugün diğer videolarımızın aksine dışarıdayız. Güzel bir konumuz var. Ümit Hocam bize yardımcı olacak.
Fotoğrafta ve videoda dinamik aralık nedir? Ne yapmamız gerekiyor? Daha iyi fotoğraflar çıkartmak için aslında dinamik aralık bizim için çok önemli. Yeni başlayan arkadaşlar özellikle çok zorlanıyorlar dinamik aralık kısmında. Ama çok da zor değil. Biraz zaten bugün göstereceğiz. İlk başta ben aslında dinamik aralığın ne olduğundan bahsedeyim.
Evet.
Dinamik aralık şu oluyor. Çektiğiniz fotoğraftaki gölge alanlardan ve aydınlık alanlardan alınan detay oluyor. Eğer çektiğin fotoğrafta işte bugün özellikle öğle saatinde çıktık çünkü sert bir ışık olsun istedik. Sert gölgeler ve sert parlak alanlar olsun istedik. Bunu istememizin nedeni de şu. Böylelikle dinamik aralığı kullandığımız fotoğraf makinesinin dinamik aralığını görebileceğiz. Fotoğraf makinesinin yeterli olmadığı yerlerde de showroom'a geçip çektiğimiz fotoğrafları düzenleme kısmında bunları nasıl istediğimiz hale getirebiliriz? Bundan bahsedeceğiz biraz. Kabaca daha önceki yayınlanan videolarda da olmuştu. HDR tekniğinden bahsetmiştik. Kabaca yine bir HDR'den göstereceğiz ve düzenlemesinden bahsedeceğiz.
Dinamik aralık.
Şimdi dinamik aralıkta şöyle bir şey var. Maalesef teknoloji çok ilerlemiş olmasına rağmen fotoğraf makineleri henüz bizim gözümüzün gördüğünü göremiyor. Atıyorum biz işte çok karanlık ve aydınlık alanların olduğu bir yere baktığımızda gölgelerine detay alabiliyoruz. Parlak alanlarına detay alabiliyoruz. Fakat fotoğraf makineleri henüz bunu yapamıyor. Özellikle yaz aylarında bu daha da zor oluyor. Çünkü ışık çok sert. Fotoğraflar da istediğimiz gibi çıkmayabiliyor. Hatta şöyle bir örnek de verebilirim. Bugün için burada yapamayacağız muhtemelen bunu ama benzer fotoğraflar çıkartacağız. Atıyorum bir doğa gezisine çıktık, geziyoruz. Çok güzel bir mağara girişi gördük. Etrafında çok güzel ağaçlar var. Mağaranın girişini fotoğraflamak istiyoruz. Ama içerisi karanlık, dışarısı da aydınlık. Genelde öyle fotoğraf çektiğimizde eğer pozlamamızı mağaranın içerisine göre ayarlarsak dış alan çok patlak çıkar. Çünkü evet, fazla olduğu için enstantane değerimizi karanlık alana göre ayarlarsak düşüyor ve patlıyor.
Dışarıdan gelen ışık kaynağı fazla olduğu için
Ya da aydınlık alana göre bu sefer pozlama yaparsak bu sefer de iç alan çok karanlık çıkıyor. İşte burada dinamik aralık devreye giriyor. Kullandığımız makinenin dinamik aralığı ve bizim çekim tekniğimiz ortaya çıkıyor. İsterseniz şöyle yapalım. Yavaştan gezelim. Hem biraz fotoğraf çekelim hem de yine çekerken konuşalım yine.
hem de ara ara sohbet edelim onun üzerine.
O zaman biz gezmeye başlıyoruz.
Şimdi az önce dinamik aralıktan bahsederken biraz fotoğraftan bahsettim. Aslında bu mantık videoda da aynı. Fakat videoda bunu şöyle kurtarabiliyoruz. Eğer çektiğiniz, yani video çektiğiniz kamera log kayıt alıyorsa zaten direkt dinamik aralığı arttırıyor. Yani özellikle şunda çok karşılaşıyoruz. İşte videoyu çekiyorlar. Log video çekiliyor özellikle. Log'dayken base ISO'muz 640 oluyor genelde. Ya da 800 olabiliyor. 1000'e kadar çıkabiliyor bu. İnsanlar bunda çok gram var diyor. Ya işte bu niye bu kadar yüksek ISO'da çalışıyor diyorlar. Oradaki yüksek ISO'da çalışmasının nedeni dinamik aralık tamamen. Dinamik aralığı arttırıyor ki gölge alanlardan daha rahat detay alabiliyor. Yine aynı şekilde aydınlık alanlardan daha rahat detay alıyor. Bu da videoyu düzenlerken bir artı katıyor. Bununla alakalı örnekleri de gösteririz zaten log kayıtlarda. Şimdi bakalım nerelerden fotoğraf çıkartabiliriz bugün, ne yapabiliriz?
Peki abi şimdi burası az önce verdiğin mağara örneğindeki gibi olabiliyor mu?
Olabiliyor aslında. Mağara değil ama örneğe uygun oluyor bak. Bizim bulunduğumuz alan aydınlık. Ağaçların kapattığı kısım gölge ve dışarıda aydınlık alan var. Burada şöyle yapacağız. İki türlü çalışmamız gerekiyor. Ya aydınlık alana göre pozlamamı alacağım, yani ilerideki beyaz alanı ben rahat görmek istiyorsam pozlamamı oraya göre alacağım. Ama pozlamamı oraya göre aldığım zaman fotoğrafım yaklaşık olarak -2 pozlanıyor. Bu da koyu bir fotoğraf çıkartıyor. Bunu zaten çektikten sonra göreceksiniz. Ya da şöyle yapabilirim. HDR tekniğini uygularım. High Dynamic Range, yani yüksek dinamik aralık zaten anlamına geliyor. Böyle bir ortamda HDR tekniğini uygulamak daha sağlıklı. Ben HDR tekniğinde şöyle gidiyorum. Fotoğraf makinesine diyorum ki sen bir deklanşöre bastığında 7 tane fotoğraf çek birer stop aralıkla. Yani 0, artı 1, artı 2, artı 3, eksi 1, eksi 2, eksi 3. Bu şu anlama geliyor. 0 değerini aldığımda makinenin standart ayarladığım ayarında görüyorum. Yani pozlamam sıfırdayken. Bunu eksi 1, eksi 2, eksi 3 aldıkça bu parlak alanlar daha da koyulaşıyor ve rahat bir şekilde görmeye başlıyorum. Aynı zamanda artı 1, artı 2, artı 3 gibi bir değeri aldığımda da bu sefer bu gördüğünüz gölge alanlar iyice açılıyor. Daha rahat bir detay alıyorum. Fakat gölge alanlar açılınca ne olacak? Parlak alanlar iyice parlayacak. O istediğim fotoğrafı elde edemeyeceğim. Şimdi HDR ile bunu çekeceğim ve daha sonra bilgisayar başına geçirip bunu birleştireceğiz. Tek bir kere deklanşöre basıyorum ve makinem arda arda 7 kare fotoğraf çekiyor. Şimdi bunu nasıl düzenleyeceğimiz kısmına geçelim derim ben.
Evet arkadaşlar, hatırlarsanız ilk başta bir mağara örneği vermiştik. Aynı yeri iki farklı teknik çektik. Birinde standart tek bir kare üzerinden düzenleme yapacağız. Yine gördüğünüz gibi aslında pozlamayı parlak alana göre ayarladığımız için parlak alanda bir sıkıntımız yok. Buralar biraz gölgede kalıyor.
Yani yine dinamik aralığı yüksek bir fotoğraf. Burada da sadece gölgeleri açmamız yeterli. Bakın gölgeleri açıyoruz. Bakalım gölgeler ne durumda. Bakın koyudan istediğimiz açıklığa getirdik. Parlak olan yer aslında yeterli ama yine fotoğraf anlayışımıza göre biraz koyulaştıralım bence. Biraz da kontrast verdiğimiz zaman doğru pozlanmış bir fotoğraf diyebiliriz. Yani doğru pozlanmadan öte daha doğru pozlanmış görünüyor diyebiliriz. Geldik son fotoğrafa. İstediğimiz dinamik aralığı elde edebileceğimiz HDR tekniğiyle oluşturacağımız fotoğraf. Bu sefer gördüğünüz üzere sıfır pozlama, yani makinamızın pozlama değeri 0 oldu. Artı 3, artı 2, artı 1, eksi 3, eksi 2, eksi 1 şeklinde olan fotoğrafların 7'sini birden açıyoruz. Burada önemli olan şu: bir fotoğraf üzerinde herhangi bir düzenleme yapacaksanız, atıyorum yeniden kadrajlama gibi, bunu tamamında yapmak zorundasınız. Eğer tamamında yapmak istiyorsak da bütün RAW fotoğrafları seçmemiz gerekiyor. Mesela bunda ufak bir kadrajlama yapalım. Bu yaptığımız kadrajlama tamamına oldu. Yine aynı şekilde bütün fotoğrafları seçili olduğu için Open diyorum. Fotoğrafı açtıktan sonra File, Automate, Merge to HDR FX Pro 2'ye tıkladığımda karşıma böyle bir pencere açılıyor. Buradan Add Open Files dediğim zaman bütün dosyaları, yani Photoshop'un içerisinde olan bütün dosyaları buluyor. Merge Dialog dediğimde birleştirecek. Eğer arkadaşlar çektiğiniz fotoğrafta koyu alanı çok göremiyorsanız ve aydınlık alanlar çok fazla patlaksa ve kurtarabilme şansınız yoksa bu da düşük dinamik aralığı oluyor. Karşımıza fotoğraflardan oluşan bir rulo çıktı. Buradan referans fotoğrafımı seçiyorum ve artık 7 fotoğrafı da kullanılabilir hale getiriyorum. Gördüğünüz gibi her yer homojen, gayet güzel bir fotoğraf verdi bana. OK deyip fotoğrafımı kaydediyorum artık. Şimdi dilerseniz bu çektiğimiz ve düzenlediğimiz 3 fotoğrafın before after'ına bakalım. Yani öncesi ve sonrasına bakalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün Can hocamla beraber dinamik aralıktan biraz bahsettik. Daha iyi dinamik aralıklarda fotoğrafları nasıl düzenleyebiliriz? Onlardan bahsettik. Başka videolarda görüşmek üzere mi diyoruz o zaman?
Evet, başka videolarda görüşelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.